Şimdi bu filmde Spider-Man var, Hulk var, Punisher var, Venom var, mister Negative var ve Scorpion var. E abi kim kaldı olmayan? Bugün iki bin yirmi altı Temmuz ayında vizyona girecek olan Spider-Man Brand New Day filmi ile ilgili çıkan söylentiler hakkında konuşacağız. Çünkü ortalık gerçekten karışmış durumda. Filmle ilgili o kadar çok söylenti var ki. bir Ağustos biliyorsunuz Spider-Man günü. O güne özel bir suit tease paylaştılar. Hemen ertesi gün Tom Holland'ın o suit'i giydiği kısa bir video yayınlandı. İşte bu paylaşımlar üzerine ben de biraz araştırmaya başladım. Özellikle Twitter'da ya da artık X diyelim söylentiler havada uçuşuyordu. Ve şunu fark ettim ki ben bu film hakkında hiçbir şey bilmiyormuşum. Bir öğrendim ki Hulk da olacakmış bu filmde, Punisher da olacakmış, Scorpion da, mister Negative de, hatta Venom bile. Yani inanılmaz bir senaryo geliyormuş gibi gözüküyor. Biraz daha derine indiğimde ise en çok hoşuma giden birkaç detay vardı. Onlardan özellikle bahsetmek istiyorum. İlk olarak Homecoming filminde gördüğümüz Scorpion bu filmde geri dönüyormuş. Bu benim için ayrı bir heyecan çünkü Better Call Saul dizisindeki Nacho karakteriyle tanıdığım Michael Mando, Scorpion'u tekrar canlandıracakmış. Az önce Homecoming'de gördük dedim ama inanın ben onu hiç hatırlamıyordum. O yüzden bu haber beni ekstra mutlu etti. Ayrıca doğru düzgün bir live action Scorpion hiç görmemiştik. Bu yüzden nasıl bir versiyon geleceğini ciddi anlamda merak ediyorum. Bir diğer kafama takılan karakter ise Punisher. Yani Punisher dediğiniz adam artı on üç yaş bir filme nasıl uyarlanacak, nasıl yapacaklar gerçekten bilmiyorum. Eğer Punisher'ı özünden koparırlarsa filmin tadı ciddi şekilde kaçabilir. Bu karakterin dozajını çok iyi ayarlamaları lazım. Sertliğini de dramatik derinliğini de korumak zorundalar. mister Negative konusuna gelirsek, Marvel Spider-Man oyununu oynayanlar zaten onun hikayesini biliyor. Demonlar örgütüyle savaşan bir Spider-Man görmek oyunda bile çok keyifliydi. Film setinden sızan görüntülerde bazı tankların üzerinde Demon'ların sembolleri gözüküyordu. Bu da onların filmde olacağını net bir şekilde gösteriyor. O dövüş sahnelerini bir de live action'da izlemek kesinlikle muazzam olacak.
Spider-Man'in yeni suit'ine gelirsek. Açıkçası ben suit'i beğendim. Eski live action'lara çok benziyor. Stark teknolojisi olmadan bu kadar yapılabilir zaten. Ama sadece tek bir detayı sevmedim. Ağ atıcıların bu kadar belirgin olmasına gerek var mıydı? Yine de Homecoming filmindeki Peter'ın kendi yaptığı suit'e bakınca kendini geliştirmiş diyebiliriz. Şimdi ise en çok hoşuma giden teoriye geldik. Homecoming filminde Peter sınıftayken tahtanın üstünde Bruce Banner'ın bir fotoğrafı vardı. O zamanlar bunu sadece hoş bir cameo sanmıştık. Ama yeni çıkan söylentilere göre Hulk, yani Bruce Banner, Hulk olmadan önce yaptığı deneylerden birinde bir örümceğe radyasyon yüklemiş ve Peter'ı ısıran örümcek işte o örümcekmiş. Bu teori gerçek çıkarsa M C U'nun Peter Parker'ına inanılmaz bir orijin hikayesi kazandırmış olurlar. Düşünsenize, Bruce Banner'ın laboratuvarından çıkan bir örümcek M C U Spider-Man'in ortaya çıkmasına sebep olmuş. Bence bu harika bir bağlantı olurdu. Özellikle M C U Peter Parker'ın orijin hikayesini hiç görmediğimizde hesaba katarsak bence çok keyifli olabilir. Videonun sonuna gelmeden önce şunu da söyleyeyim. Bakın bu videoda Venom'dan hiç bahsetmedik bile ama evet, o da bu filmde olacak. Gerçekten çok fazla karakter ve yazılabilecek çok fazla hikaye var. Ufak da olsa Spider-Man Brand New Day filmi hakkında böyle bir video yapmak istedim. Sizin bu filmle ilgili düşünceleriniz neler? En çok hangi karakteri görmek istiyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Gelin hep beraber teori üretelim. Yeni bilgiler geldikçe bu film hakkında tekrar konuşuruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın, spoilersız kalın.